Yargılandığınız olay var mı şu anda devam eden?
Benim efendim müsaade ederseniz söyleyeyim. Eğer ifadeleri okumuşsanız banka olayındaki benim konumumu da görmüşsünüzdür. Banka olayında benim şahsımla bu konuyla ilgili dahil olmam yönünde veya dahil teklifler, konuşmalar olduğunda biz tavrımızı ortaya koymuşuzdur. Böyle bir oluşumun içerisinde bulunmayız. Benim arabulucu olmak gibi bir lüksüm yok. Gördüğünüz gibi ben genelde muhalefet bir insanım. Yani burada bile sizinle muhalefet yapmaya çalışıyorum. Belki düşüncelerim aynı olsa bile olayı öbür tarafa mahsustan sürüklüyorum ki bu benim yapım, anlattım ya, karakterim aileden gelen, çocukluğumdan gelen, bu benim tarzım. He şimdi bu bahsettiğiniz manada bakınız şunu özellikle söylemekte fayda var. Ben zekama güveniyorum. Ben eğer organize suç lideri kurarsam, suç lideri olursam, organize bir suç teşkilatı kurarsam çok sıkı bir teşkilat kurarım. İnanın bugüne kadar dünyada yaşanmamış, yaşanamamış olayları dünyaya yaşattırırım. Ben zekama güveniyorum diyorum ama bu anlattığınız manada birisinin yazdığı bir ihbar mektubundan dolayı ifadesi alınıyor. Bak bunun bununla bir ilişkisi var. Ya böyle bir konudan dolayı benden dolayı bir şikayetçi yok. Benle ilgili bu konuyla verilmiş bir ifade yok. Bunların tamamı ihbar mektubu üzerine. Buna lütfen dosyaları okuduysanız çok daha da iyi görmüşsünüzdür.
O zaman ihbar mektubu.